Yeni zafer dansıma ne diyorsunuz? Başarılı görevleri kutlamak için bunu yapabiliriz.
<laughs>
Tabii Sweetie. Öncelikle omzunu sallarken vücudunu kilitliyorsun.
Hayır bu, ben söylemedim. O sincapın yardıma ihtiyacı var.
Biri bebeğime yardım etsin. O uçup gidiyor ve çok korkuyor.
Gidelim. Aa! Aa!
Geliyorum ufaklık. Hiçbir şey seni kurtarmamı engelleyemez.
Civciv takımı iş başında.
Küçük bul geliyor. Heh, yakaladım. Yakaladım. Sanıyorum ki bu minik ufaklık size ait.
Sen resmen benim kahramanımsın.
Kahramanlardan resmen çok iyi anlıyorsunuz.
Bundan sonra seni görebileceğim bir yerde kalacaksın.
Aferin bu.
Günü kurtardın.
Sanırım buna bir zafer dansı şart.
Doktor 4, benim Sweetie. Yani çok güçlü civciv.
Aa, içeri gel.
Doktor 4, daha önce çuvalladığım için üzgünüm. Ama ipucu buldum. Bu tüy izlerin üstüne düştüğüm yerden geldi. Eğer buna yakından bakarsanız belki sahibi hakkında bir şey söyleyebilirsiniz.
Tam bir bilim hayvanı gibi konuştun. Bu bir tavuk tüyü değil. Bu bir kuşa ait.
<gasps> Bu kuş! Bu kuşu tanıyorum. İyi ki geldiniz. Bütün çiçekleri kimin aldığı konusunda bir fikrimiz var. Başlayalım mı?
Önden buyur.
Birinin önce annemin petunyalarını alırken kağıda benzer bir ipucu bıraktığını biliyoruz. Bu bizi nereye götürdü?
Kabuğun geldiği huş ağacına götürdü ve orada da çiçekler kayıptı. Sonra orada yeşil bir ip bulduk.
İşte ve ayak izleri vardı. Yanlışlıkla onları çamura çevirdim. Ama neden? Biri neden bu çiçekleri, huş kabuğunu ve yeşil ipi istiyordu? Sonra ayak izlerinin üstüne düştüğümde üstüme yapışan bir tüyü fark ettim. Ve yakından baktığımız zaman...
Tüyün sahibinin kim olduğunu keşfettik.
Saksan Maggie.
Özür dilerim. Başkasının çiçekleri olduğunu bilmiyordum.
Ve işte huş kabuğu.
Ve yeşil ip.
Sadece yuvamı süslemek için güzel şeyler istemiştim.
Seni anlıyoruz. Ama bu petunyalar anneme ait. Senin için başka çiçekler bulmamızı ister misin acaba?
Tamam.
Fena değil civciv.
Bütün bunları tek başına mı çözdün?
Ve tabii doktorun da yardımıyla.
Ve bilimin.
Ah, aman ya. Şimdi de Scott üzüldü. Ve Ramona'nın çiti kırmasını nasıl engelleyebiliriz ki?
Zavallı köpekçik.
Öyle.
Sadece onunla sopa bulacak birini istiyordu.
Bir saniye. Sopa! Bir fikrim var. Ama Scott'ı çağırmamız gerek.
Hemen.
Yardım etmeyecek kadar kızdıysa...
Ona sorsana.
Vay, hızlısın.
İşim bu.
Scott, söylediklerim için üzgünüm. Oynamak istediğini biliyorum ama doğru zaman değildi.
Yani benimle oynamak istiyorsun ama sonra.
Doğru. Yani çalışmadığımız bir zaman. Kaptan Tel de bu sabah bana aynı şeyi söyledi. Ama şu ana kadar anlamamıştım.
Tamam. Sen iş başındayken oynamak istemeyeceğim.
Ama yardım edebilirsin. Bir planın var ve özel becerilerin lazım. Tabii yardım etmek istersen.
Evet, çok isterim.
Dört kaz harika. Bu durumda daha fazla sopa gerek. Çok daha fazla. Ama bu defa çok ciddiyim.
Sağ ol Scott. Neredeyse bitti.
İşte karşınızda yeni keçi kapısı.
İki taraftan da açılabiliyor. Böyle geçiyorsunuz. Oh, unutmuşum. Keçi olmak gerek.
Ben deneyeyim. Harika.
Artık oynamak istediğinde gelebilir ve oyun saati bittiğinde gidebilirsin.
Tabii bir şeyleri kırmadan.
Artık kırık çit olmayacak. Söz veriyorum.
Sağ olun civciv takımı.
Pekala Monty, hadi binelim. Be.
Harika işte takım. Scott'a da teşekkür ederim. Sen olmasaydın asla başaramazdık.
Aa, sağ ol Kup. Yani şimdi oynama zamanı mı?
<laughs> Tabii.